Arkadaşlar merhaba. Şimdi şu gördüğünüz renkli blokları sırayla kızlar gelecek ve Şakir hangi rengi seçerlerse ona şu gördüğünüz su tabancasıyla atış yapacağım. Eğer atışı yapıp deviremezlerse arkalarında ne havuzuna düşecekleri yazıyor. Evet, düşürmek çok önemli. İlk olarak lol bebekle başlayalım bakalım. Ay, hangi rengi seçsem? Pembe, mavi, beyaz, sarı, yeşil. Arkadaşlar bence burada bir aldatmacı olabilir mi? Tek erkek rengi var, mavi. Bence kesin ona iyi bir şey konulmuştur. Benim için maviyi ateş etmeni istiyorum. Tamam Lol'cum. O zaman seni şöyle alalım ve stüdyoyu hazırlayalım. Evet, 3 atış hakkımız var ve birinciyi atıyor. Aha! Tebrik ediyorum Lol. Hemen ilk atışta devirdin. Bakalım ne havuzuna girmekten kurtulmuşsun. Molassız. Evet, yani arkadaşlar pekmez havuzuna girmekten Lol bebek kurtuldu. Tebrik ederim Lol. Şimdi sıradaki arkadaşımızı alalım. Evet, sırada Elsa var. Elsa, hangi rengi tercih ediyorsun? En sevdiğim renk sarıdır. Sarıyı tercih ediyorum. Benim için lütfen ateş eder misiniz? Tabii ki Elsa'cığım, hemen hazırlayalım. Evet Elsa'cığım, senin için ateş ed... Ah, yana gitti. Ay bu sefer... Aa, 3 atış yaptık. Üzerine değdi ama. Elsa'cığım çok üzgünüm. Bakalım neye kayman gerekiyormuş? Sabun. Ne? Sabun mu? Aa, zavallı gözlerim yanacak. Ya sabuna kaymasam olmaz mı? Ama Elsa yarışmayı kabul etmiştin. Mecburen kayacaksın. Olsun bakalım ya. En azından aquaparktaymış gibi. Hadi kayalım bakalım. Elsa hazır mısın? Kaydırıyorum. Ya pembiş sabun çok tatlı görünüyor ama bir kayalım da görelim bakalım. Ay, <laughs> ay resmen şu anda battım galiba. Bir şöyle kalkmaya çalışıyorum. Iy, iy. Her tarafım sabun oldu. <laughs> Yüzeyim mi arkadaşlar, ne dersiniz? Gözümü kapatıp dalıyorum, hadi bakalım. Ay çok eğlenceli. <laughs> Yapış yapış slime gibi. Ay gözlerim yanmaya başladı. Acilen gözlerimi yıkamaya gitsem iyi olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi Şakir'i alıyoruz arkadaşlar. Ay 3 renk mi kalmış ya? Yeşil, pembe, beyaz. Üçünü de sevmem desem. Ay hele pembeyi hiç sevmem. O pembeyi siz Canan'a verin. Burada bana en uygunu beyaz gibi duruyor. Beyazı seçiyorum. Ay inşallah güzel bir şey çıkar ve inşallah Miniklerin Dünyası ateş edince vurursun. Şakir, senin için elimden geleni yapacağıma söz veriyorum. Sen şimdi geç, az sonra çağıralım seni.
Evet, Şakir için ateş... Aa, birincisi gitti. Ay, tam dibinde. Aa, Şakir çok üzgünüm. Özür dilerim. Miniklerin Dünyası. Yaptığın iş mi şimdi? Lol bebeğinkini hemen attın vurdun. Yani bizim suçumuz neydi? Yanına yanına atıp durdun ya. İnsan biraz daha şu suyla sola kayar ya. Üzgünüm Şakir'cim ama bakalım neye düşeceksin? Allah'ım bismillahirrahmanirrahim ya. Ne? Kola mı? Asitin içine mi düşeceğim? Allah, yandım. Necati abi, baba neredesiniz? Şakir üzgünüm, burada onlar yok. Mecburen kola havuzuna kayacaksın. Ya asitten bir yerin parçalanmaz, eminiz değil mi? Bir şey olmaz Şakir, denedik, hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım kola havuzuna. Ay tamam, geliyorum mecburen. Evet Şakir, seni kaydırağa yollamak istiyorum kaydıraktan. Hazır mısın? Hayır, hazır değilim. Ha, hazırsın demek. O zaman. Ay, ay burada çatır çutur asit sesleri geliyor. Burada köpükler oluşmaya başladı. İmdat, baba, Canan. Ya Şakir niye bağırıyorsun? Bir şey yok. Aa, hakikaten de bir şey yok ha. Ben biraz abartıyorum galiba. O zaman cumburlop atlayıp yüzme zamanı. <laughs> Bak Şakir, ne oldu? Gayet de güzelmiş değil mi? Ay, Ramazan Ramazan da <laughs> atladım ama olsun ya. Biraz daha oh ferahladım valla. İyi geldi. Teşekkür ederim Miniklerin Dünyası. Şakir artık çıkar mısın? Başka yarışmacıları da alacağız da. Tamam ya, çıkıyorum. Arkadaşlar Şakir'i sokamıyorduk, şimdi de çıkaramıyoruz. Neyse hadi o zaman ben gidiyorum. Diğer yarışmacılara başarılar diliyorum. Şimdi Polly Pocket'lardan Shani'yi alıyoruz. Pembe ile yeşil kalmış. Arkadaşlar mayomu giyinerek geldim zaten. Büyük ihtimalle düşerim diye. Ben yeşili seçiyorum. Tamam Shani'cim. O zaman senin için yeşili hazırlayalım. Evet, 3 atışımız baş... Ay yanına gitti. Ay gene yanına gitti. Aa, dibine attım ama düşmedi. Tüh, şöyle daha üste atsam acaba düşer. Aa, yukarıya atmak gerekiyormuş. Shani çok özür dilerim. Bakalım seni ne havuzuna düşüreceğiz? Süt. Aa, harika. <laughs> Süt havuzu mu? İnsanlar süt banyosu yapmak için uğraşıyorlar. Ben resmen bedavadan süt banyosu yapacağım. La la la. Çok teşekkür ederim. Hadi süt banyosuna. Evet Shani, süt havuzun hazır. O zaman sen de hazırsın herhalde. Atıyorum. Ay tabii tabii. Hazır, sabırsızlanıyorum. Konuşamadım. Evet Shani, o zaman seni gönderiyorum. Oho!
Ay harika bir şeymiş. Ay bu zenginler boşuna süt banyosu yapmıyorlarmış. Oh her yerime her yerime bir sütleyeyim. Şifa olsun bana. Oh vallahi ne şanslı kızım ya. Gerçekten her konuda zaten şanslıyımdır da geldim ve süt banyosuna düştüm, inanılmaz. Biraz daha yüzebilir miyim? İyi hadi peki yüz bakalım. Ay nasıl da ferahladım. Bir de serin sütmüş. Çok teşekkür ederim Miniklerin Dünyası. Tamam Şanicim, seni almak zorundayız. Çünkü sırada Barbie var. Son yarışmacımız. Onu da alalım. Sonra sizi toptan gerçek su havuzuna atarım. Hadi bakalım. Evet Barbie'cim, senin için zaten sadece pembe kaldı. Evet, pembeyi çok severim zaten, her şeyin pembe gördüğünüz gibi. O zaman atışı yapalım bakalım Barbie. Hemen atış için getiriyoruz ve bakalım. Aha! İlk atışta. Ay çok teşekkür ederim. Beni düşmekten kurtardın. <laughs> Acaba neye düşecektim onu bir görebilir miyiz? Tabii Barbie'cim. Hemen bakalım neye düşecektin? Aa, zaten suymuş. Yazı da dağılmış ıslanmaktan. Zaten ben hepiniz ne yapacaktım? Su havuzuna gönderecektim. Ay, çok memnun olurum. Bir ferahlamış oluruz. Hadi o zaman hep beraber su havuzuna kaymaya. Evet başlıyoruz. Barbie tamam. Lol bebek de tamam. Şakir'i de atalım. <laughs> Biraz kenara çekilin. Daha gelecek iki kişi var. Evet, Shani'yi de gönderelim. Ve Elsa'yı da suya gönderdik mi? Tamamdır. Gel bakalım Elsa. Evet, nasıl durumlar? <laughs> Çok keyifli. Harika. <laughs> Ay çok iyi oldu. Evet, yarışmamızın sonuna geldik. Bu durumda Barbie ile Lol bebek mi düşmemiş oldu? Diğerleriniz düşmüş oldunuz. Bu arada suda olduğunuz da hiç anlaşılmıyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.